Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine sizin bizimle paylaştığınız Habermatik gündem kaynaklarına şöyle bir derinlemesine bakacağız. Oldukça yoğun bir gündem var önümüzde. Türkiye'nin savunma adımları var, Marmara'da endişeler var, bölgesel seçimler, küresel gerilimler, hatta tarihten çıkan ilginç bir sürpriz bile var.
Evet, merhaba. Gerçekten de çok farklı başlıklar, farklı dinamikler iç içe geçmiş durumda.
Amacımız da bu zaten. Yani bu bilgi akışını sizin için biraz daha anlaşılır kılmak, öne çıkan noktaları, bağlantıları yakalamak. Kaynaklar 29 Ekim 2025 tarihli. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Dediğiniz gibi sadece ne olmuş ona bakmayacağız. Bu kaynaklar bize olayların neden önemli olduğunu, hani büyük resimde nereye oturduğunu nasıl anlatıyor ona odaklanalım. Sanki bir denge arayışı ama aynı zamanda bir kırılganlık hissi de var gibi, değil mi?
Gündemiyle başlayalım. Ankara, Eurofighter savaş uçakları için İngiltere ile görüşmelerde sona yaklaşmış. Kaynaklar diyor ki bu hem NATO savunmasını güçlendirir hem de ABD'den F-16 alamama ihtimaline karşı bir B planı gibi. Peki bu sadece bir yani mecburiyetten mi yoksa daha fazlası mı?
Kaynaklardaki analizlere bakınca bu sadece bir mecburiyet ya da B planı gibi durmuyor aslında. Yani evet, F-16 sürecindeki o belirsizlik bir etken tabii ki. Ama Avrupa'ya, özellikle İngiltere gibi bir güce yönelmek, Türkiye'nin savunma tedariğinde daha, nasıl desem, çok yönlü bir strateji izlediğini gösteriyor. Kaynaklar diyor ki bu hamle Ankara'ya NATO içinde farklı bir pazarlık alanı açabilir, aynı zamanda bölgesel güç dengelerinde de elini çeşitlendirir. Ama tabii şunu da ekliyorlar.
Nedir o?
Bu kadar büyük alımlar ciddi bir maliyet demek. Uzun vadeli bakım, entegrasyon, bunlar hem ekonomik hem de siyasi zorluklar. Yani evet, diplomatik bir esneklik kazanımı olabilir ama bedelleri de olacak gibi duruyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani bir yandan avantaj ama bir yandan da ciddi yükümlülükler. Peki bu denge arayışı dedik ya, içeride de dengeler sarsıldı, Balıkesir'de 4.9'luk bir deprem oldu.
Evet, maalesef.
İstanbul dahil pek çok yerde hissedilmiş, hatta Manisa'da bazı binalarda hasar varmış, 11 yapıda diye belirtiyor kaynaklar. Bu tabii hemen Büyük Marmara depremi endişesini tetikledi, değil mi?
Kesinlikle. Yani her sarsıntıda o acı gerçekle yüzleşiyoruz. Kaynaklar yetkililerin hemen hasar tespitine başladığını falan yazıyor ama asıl vurgu halkın beklentisinde. Yani bu riskli binalar ne olacak? Kentsel dönüşüm ne kadar acil?
Evet.
Manisa'daki o hasarlı binalar aslında İstanbul gibi yerlerdeki potansiyel riskin küçük bir modeli gibi.
Kaynakların genel havası bunun bir uyarı olduğu ve asıl meselenin, yani yapısal dönüşümün ne kadar hayati olduğu yönünde.
Yapısal demişken ekonomideki yapıya bakalım bir de. Dolar TL kuru 30'un hemen altındaymış, 30,05 gibi. Hafif bir geri çekilme var ama piyasalar tedirgin. Gözler Fed'in faiz kararında. Bu geri çekilme ne anlama geliyor? Fırtına öncesi sessizlik mi?
Kaynaklardaki piyasa yorumları tam olarak onu söylüyor aslında. 30 seviyesi psikolojik bir sınır. Kur sanki orada bir tutunmaya çalışıyor gibi ama bu çok geçici olabilir. Asıl belirleyici Fed'in ne yapacağı. Kaynaklar diyor ki Fed kararı sadece kuru değil, Türkiye'deki enflasyonla mücadeleyi, şirketlerin borçlanma maliyetlerini, yani çok geniş bir alanı etkileyecek.
Tabii.
Bu karar küresel paranın yönünü belirleyecek ve Türkiye ekonomisinin dış şoklara karşı direncini bir kez daha test edecek gibi görünüyor. Yani kurdaki bu anlık sakinlik alttaki o hassasiyeti pek gizlemiyor açıkçası.
Anladım. Ekonomik hassasiyetlerden fiziksel olanlara geçelim yine. Maalesef Gebze'den çok kötü bir haber var. 4 katlı eski bir bina çökmüş.
Evet, çok üzücü.
Enkaz altında kalanlar olduğu belirtiliyor. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Kaynaklar diyor ki ilk değerlendirmeler binanın ya çok eski olduğu ya da yapısal bir zayıflığı olduğu yönünde. Deprem riskini konuşurken bir de binaların kendi kendine çökme riski var. Bu genel yapı güvenliğini sorgulatıyor.
Aynen öyle. Bu olay deprem dışındaki yapısal risklerin de ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor bize. Yani sadece deprem kuşağında olmak değil mesele. Mevcut binaların durumu ne? Denetimler yeterli mi? Kaynaklar olayın ardından kamuoyunda büyük bir tepki olduğunu, sorumluların bulunması ve denetimlerin sıkılaştırılması yönünde bir beklenti olduğunu aktarıyor. Balıkesir depremiyle bunu yan yana koyunca, Türkiye'nin yapısal sağlamlık konusunda gerçekten çok yönlü bir mücadele vermesi gerektiği ortaya çıkıyor.
Ve Türkiye gündemindeki son sarsıcı konu, futboldaki bahis skandalı. Burada işler acayip bir hal almış. Gazeteci İsmail Saymaz TFF raporuna ulaşmış. Ona göre sadece futbolcular değil, kulüp personeli hatta bir masör tam 1700 kez yasa dışı bahis oynamış. Bu nasıl mümkün olabilir?
Ya işte bu detay sorunun ne kadar sisteme işlediğini gösteriyor. Yani birkaç çürük elma değil olay. Kaynaklardaki analizler de buna dikkat çekiyor. Bir masörün bile bu kadar rahat ve bu kadar çok sayıda bahis yapabilmesi, yasa dışı ağların ne kadar yaygın ve ne kadar kontrolsüz olduğunu gösteriyor.
Korkunç.
Bu sadece sportif bir skandal değil, etik bir çöküş var, finansal bir suç boyutu var, kaynaklar kamuoyunun şeffaf bir soruşturma ve hesap sorma beklediğini vurguluyor. Türk futbolundaki yönetişim sorunlarına dair çok ciddi bir alarm zili bu.
Gerçekten öyle. Peki, şimdi rotayı biraz değiştirelim. Kürt coğrafyasına bakalım. KDP lideri Mesut Barzani, Anfal soykırımı kurbanlarını anmış ve adalet, ulusal birlik çağrısı yapmış. Bu çağrının zamanlaması hakkında ne diyor kaynaklar? Önemli mi?
Zamanlama manidar, evet. Kaynaklar buna işaret ediyor. Anfal, malum Kürt tarihinde çok derin bir travma. Anılması her zaman önemli ama Barzani'nin bu anmayı ulusal birlik çağrısıyla birleştirmesi, özellikle İKB'ye yani Irak Kürt Bölgesel Yönetimi içindeki partiler arası rekabetin sürdüğü, Bağdat'la ilişkilerin de hassas olduğu bir döneme denk geliyor.
Anladım.
Kaynaklar diyor ki, bu çağrı hem içeride KDP'nin biz birleştirici gücüz mesajını verme, hem de Bağdat'a karşı ve yaklaşan seçimler öncesi Kürtlerin ortak duruşunu güçlendirme amacı taşıyor olabilir. Yani tarihsel acılar üzerinden güncel siyasi mesajlar veriliyor gibi bir durum var.
Siyasetten altyapıya geçelim o zaman. İKBY Başbakanı Mesrur Barzani iddialı bir vaatte bulunmuş, Runaki projesiyle gaz üretimini artırıp gelecek yıl sonuna kadar bölgeye 24 saat kesintisiz elektrik vereceklermiş. Kaynakta projeden şimdiden 1 milyondan fazla kişinin yararlandığı da belirtiliyor. Ne kadar gerçekçi bu?
Hedef iddialı, evet. Ranaki projesi, bölgenin zengin gaz kaynaklarını elektriğe çevirmeyi hedefliyor. Kaynaklar diyor ki, eğer başarılırsa bu hem halkın yaşam kalitesini müthiş arttırır, hem de ekonomik kalkınmaya büyük destek olur. Barzani hükümeti için de ciddi bir prestij kaynağı olur bu.
Tabii.
Ama kaynaklar şunu da ekliyor hemen, projenin başarısı bölgedeki siyasi istikrara ve güvenlik durumuna çok bağlı. Yani potansiyel büyük ama riskler de varlığını koruyor.
İstikrar demişken daha endişe verici bir iddia var ortada. Rojava'ya, yani Suriye'nin kuzeydoğusuna İHA sevkiyatı yapıldığı iddiası. Bir gazetecinin sosyal medya paylaşımına dayanıyor bu. Kim yapmış, ne yapmış belli değil ama bu tür iddialar bile havayı germeye yetiyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani doğruluğu teyit edilmese bile bu tür haberler bölgedeki gerilimi anında artırıyor. Kaynaklardaki analizler diyor ki, eğer böyle bir sevkiyat gerçekten varsa bu bölgedeki güç dengelerini alt üst edebilir. Özellikle Türkiye'nin güvenlik kaygılarını artırır ve çatışma dinamiklerini daha da karmaşık hale getirir.
Evet.
Suriye sahası zaten çok kırılgan. Bu tür iddialar bile başlı başına bir istikrarsızlık unsuru. Vekalet savaşlarının, dış müdahalelerin devam ettiğinin bir işareti olarak okunuyor genelde.
Bölgedeki siyasi dinamiklere dönersek, Irak seçimlerinin ilk sonuçları gelmiş, KDP'nin liderliğini pekiştirdiği görülüyor. Kürtlere ayrılan 61 sandalyeden 30-32 kadarını kazanmışlar. Bu KDP için net bir zafer mi yoksa Irak'ın genel karmaşası içinde mi okumalıyız?
Kaynaklar bunu KDP açısından önemli bir başarı olarak görüyor. Hem Erbil'deki hakimiyetini teyit ediyor, hem de Bağdat'taki pazarlık gücünü artırıyor bu sonuç. Ama aynı kaynaklar hemen şunu da ekliyor. Bu başarıyı Irak'ın genelindeki o derin sorunlardan ayrı düşünemeyiz.
Ne gibi?
İşte yolsuzluk iddiaları, dış müdahaleler, özellikle İran etkisi vurgulanıyor, siyasi istikrarsızlık, bunlar Kürt siyasetçilerin de önündeki büyük zorluklar. Yani KDP gücünü korumuş ama Irak siyasetinin genelindeki o kırılganlık, o belirsizlik devam ediyor.
Seçimlerle ilgili bir de tatsız bir konu var, usulsüzlük iddiaları. Özellikle Sünni adaylarla ilgili oy kartlarının alınıp satıldığı, bu yüzden onlarca kişinin tutuklandığı bilgisi var kaynaklarda. Bu ne kadar ciddi?
Kaynaklara göre oldukça ciddi. Bu tür iddialar Irak'taki demokratik sürece ve kurumlara yönelik zaten var olan güvensizliği daha da artırıyor. Özellikle Sünni bölgelerde temsilin adil olup olmadığı konusunda ciddi şüpheler yaratıyor ve etnik mezhepsel gerilimleri körükleyebilir. Bir seçim izleme ağı yetkilisinin onlarca tutuklamadan bahsetmesi sorunun yaygınlığına işaret ediyor olabilir. Bu sadece sonuçları değil, tüm sistemi sorgulatıyor aslında.
Peki şimdi biraz daha geniş bir çerçeveye, küresel gündeme bakalım. Gazze. 2 hafta önce ABD Başkanı araya girmişti, bir ateşkes sağlanmıştı ama yine bozulmuş. İsrail saldırıları olmuş, bir İsrail askeri öldürülmüş, onlarca Filistinli hayatını kaybetmiş. Bu döngü hiç bitmeyecek mi?
Kaynaklar tam da bu kısır döngüye ve ateşkeslerin ne kadar kırılgan olduğuna dikkat çekiyor maalesef. Her şiddet dalgası insani durumu daha da kötüleştiriyor ve kalıcı bir çözüm umudunu daha da azaltıyor. Ateşkesin bu kadar çabuk bozulması, uluslararası çabaların belki semptomları geçici olarak hafiflettiğini ama sorunun kök nedenlerine inmediğini gösteriyor. Kaynaklardaki genel kanı derinlemesine bir siyasi çözüm olmadan bu şiddet sarmalının devam edeceği yönünde.
Uzak Doğu'da da sular ısınıyor. Çin'den Tayvan'a yönelik ton sertleşmiş. Zor kullanma ihtimalini kesinlikle dışlamayacağız demişler. Kaynaklar diyor ki bu önceki söylemlere göre belirgin bir sertleşme. Ne oluyor orada?
Evet, kaynaklar bunun önemli bir ton değişikliği olduğunu, hatta Çin'in Tayvan konusundaki sabrının azaldığına dair bir işaret olabileceğini belirtiyor. Bu sadece lafta kalmazsa Tayvan Boğazı'ndaki askeri hareketliliği arttırabilir, ABD ve müttefiklerini de daha net tavır almaya zorlayabilir.
Kaynaklardaki analizler hep şuna dikkat çekiyor. Olası bir çatışmanın küresel tedarik zincirlerine ve dünya ekonomisine vereceği zarar. Yani bu artık sadece bölgesel bir mesele değil, küresel bir endişe kaynağı.
Doğal afetler de durmuyor tabii. Atlantik'te kasırga Melissa kategori 4'e ulaşmış, saatte 209 kilometre hızla Küba'ya yaklaşıyormuş. Bu da herhalde iklim değişikliğinin bir başka yüzü.
Kaynaklar tam olarak öyle diyor. Bilim insanları bu tür güçlü kasırgaların sıklığının ve şiddetinin artmasını doğrudan iklim değişikliğiyle bağlıyor. Melissa da bunun somut bir örneği. Küba gibi Karayip ülkeleri için bu felaket demek. Can kaybı riski, altyapının çökmesi, ekonominin darbe alması hepsi bir arada. Bu olay iklim adaptasyonunun ve uluslararası işbirliğinin ne kadar acil olduğunu bir kez daha gösteriyor.
İklimin pek parlak olmadığı yerlerde var tabii. Afrika'da, Tanzanya'da seçimler yaklaşıyor ama iki önemli muhalefet adayı yarış dışı bırakılmış. Bu durumda mevcut başkan Samia Suluhu Hasan'ın kazanması garanti gibi mi duruyor?
Kaynaklardaki yorumlar bunu Afrika'daki demokratik gerileme trendinin bir parçası olarak görüyor. Yani kilit muhalifleri böyle saf dışı bırakmak, seçimin adaletini ve rekabetçiliğini ciddi şekilde zedeliyor. Sonuca gölge düşülmekle kalmıyor, halk iradesi sandığa yansımıyor algısını güçlendirip uzun vadede istikrarsızlığa yol açabilir. Ülkenin uluslararası imajı açısından da iyi bir durum değil tabii.
Benzer bir durum Bangladeş'te var gibi. Sürgündeki eski başbakan Şeyh Hasina demiş ki, eğer partisinin seçime katılımı engellenirse milyonlarca destekçisi boykot edermiş. Bu da ciddi bir siyasi kriz işareti.
Kesinlikle. Ana muhalefet lideri sürgünde, partisi engellenme riskiyle karşı karşıya. Bu, ülkedeki siyasi kutuplaşmanın ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Boykot tehdidi de seçimlerin katılımını, dolayısıyla meşruiyetini düşürebilir. Kaynaklar diyor ki, bu durum ülkenin siyasi istikrarını tehlikeye atabilir, ekonomik görünümünü olumsuz etkileyebilir. Tanzanya ile birlikte düşününce demokratik süreçlerin nasıl baskı altına alınabildiğine dair bu önemli bir gelişme, teknolojinin küresel sorunlara çözüm arayışında nasıl kullanılabileceğini gösteriyor. Kaynaklar diyor ki yapay zeka muazzam miktarda veriyi hava durumu modelleri, iklim verileri, altyapı bilgileri gibi analiz edebilir. Bu sayede aşırı hava olaylarını daha iyi tahmin edebilir, erken uyarı sistemlerini geliştirebilir diyor.
Anladım.
Hatta afet anında kaynakların kurtarma ekipleri, yardım malzemeleri gibi daha doğru yönlendirilmesini sağlayabilir. Mevcut modellerin tıkandığı yerde YZ'nin o örüntü tanıma ve öngörü yeteneği fark yaratabilir diyor kaynaklar. Ama tabii etik kaygılar, veri gizliliği gibi konular da var. Onların da dikkatle ele alınması gerektiği belirtiliyor.
Ve son olarak gerçekten inanılmaz bir haber. Avustralya kıyılarında 100 yıldan eski bir şişe bulunmuş. İçinde de Birinci Dünya Savaşı askerlerine ait olduğu düşünülen bir mektup. Bu nasıl bir şey?
Gerçekten büyüleyici değil mi?
Kaynaklar mektubun büyük merak uyandırdığını, içeriğinin çözülmeye çalışıldığını aktarıyor. Yani bu tür buluntular bize tarihi hatırlatıyor ama sadece büyük olayları değil, kişisel hikayeleri, umutları, belki çaresizlikleri. Çok somut bir şekilde.
Evet.
Her şeyin dijitalleştiği, anlık olduğu bir çağda, okyanusta bir asır beklemiş fiziksel bir mesajın bulunması, geçmişle kurduğumuz o bağın ne kadar güçlü ve beklenmedik olabileceğini gösteriyor bence.
Harika bir nokta. Peki tüm bu parçaları şimdi birleştirelim. Türkiye'nin iç ve dış dengeleri, kırılganlıkları, Kürt coğrafyasındaki dinamikler, Gazze'den Tayvan'a uzanan küresel gerilimler, iklim krizi, kasırgalar, demokrasinin zorlandığı yerler, bir yandan yapay zeka gibi teknolojik umutlar, diğer yandan o yüzyıllık mektup gibi tarihten gelen fısıltılar. Sizin için derlediğimiz bu kaynaklar bize nasıl bir genel tablo sunuyor? Ne anlatıyor bütün bunlar?
Aslında kaynaklar çok katmanlı, iç içe geçmiş krizlerin ve aynı zamanda dönüşüm çabalarının yaşandığı bir dönemde olduğumuzu teyit ediyor. Türkiye örneği çok net. Bir yandan Eurofighter gibi hamlelerle uluslararası alanda yerini sağlamlaştırmaya çalışırken, içeride deprem riski, ekonomik baskılar, işte o Gebze'deki bina gibi yapısal sorunlarla boğuşuyor. İç ve dış politika artık tamamen iç içe. Kürt coğrafyasındaki gelişmelerde Orta Doğu'nun o büyük karmaşık denkleminin bir parçası. İstikrarsızlık ve istikrar arayışı bir arada yürüyor sanki. Daha geniş bakınca kaynakların altını çizdiği şey şu bence. Yerel gibi görünen sorunlar, mesela Gebze'deki o bina, aslında daha büyük yapısal sorunların, denetimsizliğin bir yansıması. Küresel olaylar, FED kararı gibi doğrudan sizin benim cebimize etkiliyor. İklim krizi gibi küresel bir sorun, Melisa kasırgası, teknolojik çözümler, yapay zeka kullanımı arayışını hızlandırıyor. Siyasi kararlar, Tanzanya, Bangladeş örnekleri demokratik ideallerle çatışabiliyor.
Evet.
Ve tüm bu karmaşanın ortasında o mektup gibi insani dokunuşlar da bir şekilde yolunu buluyor. Yani her şeyin birbirine bağlı olduğu, kırılganlıkların ve arayışların iç içe geçtiği bir dünya resmi çıkıyor karşımıza bu kaynaklardan.
Evet, savunma anlaşmalarından, kişisel trajedilere, ekonomiden yüzyıllık mesajlara gerçekten çok katmanlı bir gündemdi. Umarız sizin için bu kaynakları incelerken yaptığımız bu sohbet, olaylar arasındaki o görünmez bağlantıları biraz daha büyük resmi görmenize yardımcı olmuştur.
Önemli olan da bu zaten. Yani sadece başlıkları değil, satır aralarını okumak, farklı açılardan bakabilmek, olası sonuçları düşünebilmek. Bu kaynaklar da bize bu imkanı sunuyor aslında.
Peki, sizin için derlediğimiz bu haber akışında öne çıkanları, bağlantıları konuştuk. Şimdi size bir soru bırakalım. Tüm bu bölgesel çalkantılar, küresel gerilimler, teknolojik adımlar ve insani dramlar arasında Sizin dikkatinizi en çok çeken kırılganlık noktası ne oldu? Ya da belki bir umut ışığı. Bu karmaşık tabloda kaynaklara göre geleceği şekillendirmede hangi dinamik daha baskın çıkabilir? Bunu biraz düşünün istersiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.